Merhaba değerli öğrencilerimiz. Temel Bilgi Teknolojileri dersimizin ilk ünitesi olan bilgisayara giriş ünitemize hoş geldiniz. Şimdi dışarıda görürsünüz değil mi? Masaüstü bilgisayarlarımız var, tabletlerimiz var, işte notebooklarımız var. Şimdi aslında size burada ne yapacağız? Biraz daha içerikleri hakkında, yani bilgisayarı tanımayan insan artık veya kullanmayan işletme ne yapmadı? Kalmadı. Herkes masaüstü olsun veya tablet şeklinde olsun veya notebook şeklinde olsun, herkes bir şekilde bilgisayarlardan ne yapıyor? Faydalanıyor. Peki bu bilgisayara giriş olan kısımda ünitemizde sizlere bilgisayarın tarihçesinden bahsedeceğiz. Kimler tarafından geliştirildi? İlk bilgisayarı tanıtacağız ve bilgisayar kısımlarında neler ele alınmış, hangi konularda ele alınmış, bunlardan ayrıntılı olarak ne yapacağız? Söz edeceğiz. Değerli öğrencilerimiz, ilk bilgisayarımız bileceksiniz ki ENIAC. Belki araştıranlar vardır. İlk bilgisayarımız, sorumuza da zaten ilk olarak oradan başlayacak. İlk bilgisayar 1943 yılında arkadaşlar. Bakın burası çok önemlidir. 1943 yılında. Bakın 1943 yılında geliştirilmiştir. Burası çok önemlidir. 1943 yılında 1943 yılında geliştirilmiştir. Peki bu geliştirilen ilk bilgisayarımızın adı neydi? ENIAC. ENIAC denilen bir bilgisayardı. Tam 30 ton ağırlığı vardı. Kaç ton ağırlık var? 30 ton ağırlık. Ve 140 metrekarelik 140 metrekare alan kaplıyordu. İlk bilgisayar 140 metrekare alan kaplıyordu. Bunlar da temel soru olarak gelir. İlk bilgisayarımızın ağırlığı neymiş? 30 ton. Bakın düşünün şimdi elinize bir bilgisayar, tablet alıyorsunuz, artık teknolojinin ne kadar geliştiğini görün. Ne kadar? İşte en fazla 2-2,5 kilo. Ama ilk yapılan bilgisayar neymiş? Tam 30 ton ve 140 metrekarelik bir alan kaplıyor. Ve şunu söyleyeyim, 18.000 adet lambadan oluşuyordu. Burası çok önemlidir. 18.000 adet Hani bunlar işlemci niteliğindeki olan lambalardı. 18.000 lamba. Ve ilk olarak Pennsylvania Üniversitesi'nde ne diyoruz? Hangi üniversitede geliştirilmiş? Pennsylvania Üniversitesi'nde geliştirilmiş. Bunlar önemli. 1943 yılında geliştirildi. İlk bilgisayarımız ENIAC 30 ton ağırlığındaydı. 140 metrekarelik bir alan kaplıyordu ve 18.000 adet lambadan oluşuyordu ve ilk geliştirildiği üniversite Pennsylvania Üniversitesi'dir. Bunları sakın unutmayın. Ve bunlardan da mutlaka soru karşımıza ne yapacaktır? Çıkacaktır. Üniversitesi. Peki hocam diyeceksiniz, bunları geliştiren amcalar kim? Bunlar nedir? Gökten zembile tabii ki düşmedi değil mi? Bunlar John nedir? Mauchly. Bakın bu da çok önemlidir. Bu şahıslarda. Bunlardan da soru mutlaka gelir. İlk olarak bu bilgisayarımız, yani ENIAC denilen tarihteki ilk bilgisayarın adı olarak ilk bir sorumuzu ne yapmışız size ifade ettik. Microsoft. Microsoft bir kere işletim sistemidir. Bilgisayarın adı falan değildir. Microsoft neydi? Bir işletim sistemidir. Sonra ENIAC, bundan da ne yapacağız? Söz edeceğiz. Sonra ENIAC zaten bizim sorumuzun doğru cevabı. Bundan sonra IS denilen kavramdan yine bahsedeceğim. Bu da çok önemlidir. IBM denilen kavramda yine bir şirket zaten biliyorsunuz. Bundan da ne yapacağız? Söz edeceğiz. O zaman ilk olarak bilgisayarı yani tasarlayan kişi, buraya dikkat edin.